Istanbul'daki özel bir okul hayatı derse dönüştürdü. Öğrencilerini geleceğe hazırlamak için Yaşam Becerileri Merkezi kuruldu.
Furkan, bugün ne pişirdin? Kurabiye.
Küçük eller kurabiye yapıyor, dikiş dikiyor. Hayat boyu ihtiyaç duyacakları her şeyi küçük yaşta öğreniyorlar.
Şeyma hiç yapmamış. Al bakalım Şeyma.
İstanbul'da bir okul dersleri çeşitlendirdi. Matematik fen sınıflarının yanı sıra öğrencileri yaşama hazırlayacak atölyeler açtı. Adını da Yaşam Becerileri Merkezi koydu.
Biz çocuklarımızı sadece bilgi yükleyerek yetiştirmek istemiyoruz.
Bu koridorda kapılar çocukların hayallerine açılıyor. Yaşam Becerileri Merkezi'nde 18 atölye var. Burası tekstil tasarım atölyesi. Çocuklar hayat boyu gerekli olabilecek bilgileri öğreniyorlar. Düğme dikmek gibi.
Dikiş dikmeyi öğreniyoruz. Örneğin bir elbisemin düğmesi koptuğunda düğmesini kendim dikebiliyorum. İpliği iğneye geçiriyorum ama girmiyor.